Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün o kadar güzel, o kadar önemli bir dersimiz var ki hocam. Mübarek Recep ayı 3 ayların ilkidir. Bu Recep ayının da ilk gecesi, ilk gündüzü kaçırmamak lazım. Bu geceye ve bu güne dikkat. Mübarek Recep-i Şerif'in ilk gecesi ve ilk günü dikkat, gecesi gündüzü çok ehemmiyetli hocam. Çok ehemmiyetli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan diye dua edermiş. Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek eyle. Bizi Ramazan-ı Şerif'e ulaştır ya Rabbi. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Er-Recebu şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. Ve Şa'banu şehri. Şaban ayı benim ayımdır. Ve Ramazanu şehru ümmeti. Ramazan ayı da ümmetimin ayıdır. Şimdi Recep, Er-Recebu şehrullah. Allah'ın ayı. Niçin Allah'ın? Öteki aylar da Allah'ın ayı. Ama bu özellikle Rabbimiz buna kıymet vermiş hocam. Recep ayına mesela sağır ay derler, biliyor musunuz? Sağır ay. Anlatmışım galiba daha önce. Recep ayına niçin sağır ay demişler biliyor musunuz? İşlenen ümmeti Muhammed'in günahları duyulmuyor. Sadece sevapları yazıyorlar. Allah'ım çok tatlı bir şey ya. Çok güzel değil mi? Sevaplara kat kat karşılık veriliyor hocam. İnşallah. Recep-i Şerif'in ilk gecesinin namazı hakkında Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayet bir hadisi şerif var. Allah Nebisi aleyhisselam buyurdu ki her kim Recep-i Şerif'in ilk gecesi akşam namazını kıldıktan sonra Fatiha ve bir İhlas ile her rekatta bir elham üç kulhü. İkinci rekatta bir elham bir kulhü, özür diliyorum. Her rekatta bir elham bir kulhu Allahu ahad. İkinci rekatta bir elham bir kulhu Allah. Üçüncü rekat bir elham bir kulhu. Hep aynı. Bir Fatiha, bir İhlas ile 20 rekat. İkişer rekat halinde kılarsa diyor. 2, 2, 2, 2, 2, 20 rekat kılarsa onun sevabının ne kadar büyük olduğunu biliyor musunuz diyor. Efendimiz söylüyor aleyhissalatü vesselam. Şüphesiz ruhul emin olan Cibril-i Emin namusu ekber Hazreti Cebrail bana bunu bildirdi diyor.
Bizler, sahabe diyor ki biz, ya Resulallah, Allah ve Resulü daha iyi bilir deyince dedi ki Allahu Teala onu, yani o ilk gece 20 rekat namaz kılan var ya, Peygamberimiz söylüyor ya. Abi müjdeye bakar mısın? Bak dikkat buraya. Çok önemli. Allah Teala onu canı, malı, ailesi, çocukları hakkında korur. Allah Allah. O namaz kılan kişiyi, onun canını, malını, ailesini, çocuklarını Allah korur Celle Celaluhu. Daha devam ediyor, daha bitmedi. Devam ediyor daha. Bu kişi kabir azabından korunur. <laughs> Ya çok iyi değil mi ya? Hesapsız, azapsız, sıratı şimşek gibi geçer buyurdu. Allah Allah. Abdülhak Dehlevi mübarek bunu mâ sebete bis sünne fi eyyâmi sene kaynağı var. Bir Abdülhay El-Leknevi bunu anlatıyor kardeşler. Deylemi'nin de Müsnedül Firdevs'inde geçiyor bunlar. İmam El-İmad Allah Resulü'nün nakli veçhiyle şöyle buyurduğunu rivayet ediyor, naklediyor. Cebrail aleyhisselamın diyor bana bildirdiğine göre Efendimiz söylüyor. Recep'in ilk gecesi olduğunda her kim iftar anında yemekten akşam namazından sonra, bak bu da başka bir namaz. Hangisine gücünüz yetiyorsa, ben kitaplardan sizin için bak kaç sayfa not almışım. Görüyor musun? Ajandama yazmışım acılar. Madde madde. Söylüyorum hangisi kolayınıza gelirse, hangisine gücün yeterse. Diyor ki Recep ayının ilk gecesi olduğunda her kim iftar anında yemekten akşam namazından sonra ilk rekatta Fatiha suresini, Ayetel Kürsi, İnna Enzelna'yı, İhlas suresini, Felak ve Nas surelerini okur. İkinci rekatı da aynı şekilde kılarsa, bak duaları bir daha söylüyorum. Müjdeyi vereceğim sonra.
Fatiha yani Elham. Ondan sonra Ayetül Kürsi, İnna Enzelna, Kadir Suresi, Kul Huvallah, Felak, Nas. Birer tane. Ayetül Kürsi, İnna Enzelna, Kul Huvallah, Felak, Nas. Birer tane okur. İkinci rekatı da aynı şekilde kılarsın. Aynı dualarla yine. Fatiha, Ayetül Kürsi, İnna Enzelna, Kul Huvallah, Felak, Nas. Kılarsa <laughs> Allah-u Teala o kişi için her rekata karşılık 70 senelik ibadet sevabı ihsan eder. Ve bu büyük sevabı ihsan etmekle beraber geçmiş günahlarını da affeder. Bu Allah-u Teala için zor bir şey değil hocam. Sahil İbni Abdillah Eşşafi'i El-Maruf bil İmad kaynağında geçiyor. Bustanül Fukara ve Nuzhetül Kurra kitapları var. Bunlar yazıyor ama tabii okumak, araştırmak lazım. Kaynağı nedir hocam diyenlere söylüyorum. Ben inanmam o kaynaklara dersen sen bilirsin. Benden hatırlatması yani. Bu günler nefislerimizi hesaba çekmek için hocam çok çok güzel günler. İnşallah iyi değerlendirelim. Kanalımızda katıl butonu açıldı bu arada. Onu aktif ettik. Katıl butonuna tıklarsanız o abone olun yanında var. Abone, katıl. Hem abone olun, videolarımızı beğenin, yorumlarınızı yazın inşallah. Katıl butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz kardeşlerim. Biz burada Allah için bildiğimiz ne varsa sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Kardeşlerimiz duysunlar, öğrensinler, bilenler tekrar etsin, hatırlatsın unutanlar, bilmeyenler öğrensin diye dilim döndüğünce, okuduğum kadarıyla, araştırdığım kadarıyla, hocalarımdan dinlediğim, öğrendiğim kadarıyla dilim döndüğünce anlatıyorum size. İnşallah sizden de bize destek olmanızı istiyorum. Dua etmenizi de istiyorum İnşallah. Bunlar çok önemli. Duanız, desteğinizle daha geniş mecralarda biz sesimizi, sadamızı duyururuz inşallah kardeşlerim. Değil mi? Bu güzel içerikleri kardeşlerimle beraber, arkadaşlarımla beraber sizler için hazırlıyoruz, oluşturuyoruz. Allah razı olsun. Emek ediyorlar onlar da. Gayret ediyorlar. Allah'ım muvaffak eylesin. Mübarek 3 aylarınızı tebrik ediyorum. Dualarda bizi unutmayın İnşallah. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.